Çok kıymetli basın mensupları, birkaç gündür yine Adıyaman'ımızı meşgul eden tütün konusuyla ilgili AK Parti olarak sizlere bir açıklamada bulunma ihtiyacı hissettik. Öncelikle gelmenizden dolayı sizlere teşekkür ediyoruz. Adıyaman kamuoyunu da bilgilendirerek bazı yanlış anlaşılmaları hepimizin birlikte düzeltmemiz gerektiğine inanıyorum. Öncelikle keşke şu yapılan algılar, yapılan provokasyonlar gerçekten çiftçimizin, üreticimizin yanında olan insanlar tarafından yapılmış olsa biz hep birlikte sevinirdik. Ama maalesef gördüğümüz kadarıyla çiftçiyi düşünerek değil, çok farklı yerlere mesaj göndererek, hele hele dün yapılanları ben özellikle de izledim. Dışarıdan getirilmiş bir takım provokatörlerin araya karıştırılmasıyla asıl çiftçimizin derdini, problemini aktarmadan uzak bir algıyı, nasıl ki muhalefet gerçekten birçok konuda algıyı olgunun önüne geçirmişse tütün konusunda da bunu yapmaya gayret etti. Ama bizim aklı selim Adıyaman halkımız, Adıyamanlımız buna hiçbir zaman prim vermeyecektir. Öncelikle bazı yanlış anlaşılmaları bir düzeltmek istiyorum. Dün e, bizim e, Adıyamanlı hemşehrilerimiz buradan geçtiğinde biz parti ekibi olarak partideydik. Tabii ki e, bir yasal haklarını kullandılar, yürüyüş yaptılar. Baş üstüne, eyvallah. Daha sonraki bölümde ise milletvekilimizin biri Halil Fırat Beyefendi zaten valimizle birlikte olayın içindeydi ve beraber gittiler, vatandaşlarımızla oturup konuştular. Ama biz hep birlikte sahadayız. Hepiniz de, bütün Adıyamanlılar da biliyor ki biz günlük vekillerimizi her birini bir bölgeye, bir semte göndererek yanında da yöneticilerimizle birlikte hep halkımızın içindeyiz, halkımızla birlikteyiz. Bu düne mahsus değildi, önceki güne mahsus değildi. Bu aylardır biz yarın seçim yapılacakmış gibi her zaman sahadayız ve her zaman çalışıyoruz. Bunu bütün Adıyamanlı sosyal medyamıza girdiğinde, bizi takip ettiğinde aslında görüyor. Bu çalışma düne mahsus değildi. Ve biz o tütün ile ilgili sorunu da en başta problem edinen ve bunu çözmeye gayret eden bir partiyiz. Öncelikle şunu bilmenizi isterim değerli Adıyamanlı kardeşlerim. Düneyin Ahmet Aydın e, vekilim de e, izah etmişti. E, Basın mensuplarına iletmişti, kanallarda var. E, biz aslında e, altı aylık bir sürenin daha e, bu kooperatifleşmenin e, önünü açma, e, eksiğini tamamen e, bitirmeyle ilgili e, yasanın torba içerisine konularak meclisimize sunulması ve meclisimizin takdirinden inşallah e, partimizin de onayıyla bu işin geçmesi konusunda e, başta Ahmet Aydın vekilimiz ve diğer AK Parti milletvekillerimiz bu konuda bu gayretlerini sonuçlandırmışlardı bundan iki hafta önce. Ama biz bunu e, netleşmeden, çünkü meclis bu işin kararını verecek, e, netleşmeden kamuoyuna açıklamak e, durumunda kalmadık. Buna dikkat ettik. Ama e, baştan beri Ahmet Aydın demişken e, ben bu süreci de biraz sizlerle paylaşmak istiyorum. E, mesela benim çocukluğumda e, tütünle biz, Harunluyum, e, tütün bizim köyümüzün gelir kaynaklarından bir parçasıydı. Babamla tütünümüzü kıya, e, kıyar getirir. Burada yarım kilo, bir kilo e, bir evlerde saklardık, götürür. E, o yarım kiloları, bir kiloları bir yerlere götürür satardık. Yani biz açıktan götürüp böyle elli kilo, yüz kilo bunları satamazdık. Böyle bir imkan yoktu. Babam bana anlatıyor, diyor ki oğlum biz şehre geldiğimizde tütün tabakasını pirinin oralarda bir yere saklardık ve öyle şehre girebilirdik. Bir gün eğer unutur da cebimizde kalmışsa kolçiye raco dedikleri o kolçular bizi yakalar, o tabakayı alır, tütünü başımıza döker, tütün e, tabakamızı da ayağının altına alır kırardı. Biz bu dönemleri kendimiz yaşadık. Ama sonraki doksan beş yılında ve daha sonraki iki bin bir iki bin iki yılında Ecevit iktidarı, derviş yasaları dediğimiz dönemde de bunun hepsini hepiniz şahitsiniz ve biliyorsunuz. Aslında I M F'nin emirlerine uyarak tütünü tamamen ortadan kaldırma projesini ortaya koyan Ecevit iktidarıdır. Sol iktidardır. O günün düşüncesidir. Ve derviş yasalarıyla bir e, üretici iki yüz kilonun üstünde tütün üretemezdi. O gün Allah aşkına bir gidin. Burada koca bir tekelimiz vardı. O günkü tekel işçilerine bir sorun. O gün Kızılay'da eylem yapan o tekelciler kardeşlerimizi tek tek bir görün. Nasıl onlara işkence ettiklerini, nasıl eziyet ettiklerini, nasıl onların haklarının ellerinden alınarak E, bu tek elimizin kapatılıp ekmek teknemizin yok edildiğini biz hepimiz biliyoruz. Bunu o günün iktidarı yaptı. O günün anlayışı yaptı. Ve o günün e, insanlarından e, nemalanan siyasi iktidarlardır, e, siyasi düşüncelerdir şu andaki düşünce. Ama biz AK Parti iktidarı olarak bu konuda geldiğimiz günden beri tütünle ilgili Ahmet Aydın Bey'in, aslında tütün Adıyaman'dan da ibaret değil. Hepimiz biliyoruz. Bitlis sigarasını bizim dönemimizde vardı. Bafra vardı, Samsun vardı. Yani biz hangi yörelerde tütünün ekildiğini e, ta işte Hatay'daki e, bir bölgede yine biliyoruz. Ama Ahmet Bey'in gayretleri neticesinde bir kere e, iki bin sekizden sonra e, elli kiloya kadar taşınabilme imkanı verildi. Onu götürülebilme, kıyılma, götürülme, taşınabilme imkanı verildi. Bu elli kilolarla e, bugünkü e, tütün tüccarlarımız ortaya çıktı. E, dürüst tüccar başımızın tacıdır. Ama provokatör yapılabilecek durumlar varsa buna da hep birlikte dikkat etmeliyiz. Ama bugünün gerçekten tütünden para kazanan insanları yine o günkü düzeltmelerle bu imkanlar oluştu. Bunu yapan yine AK Parti iktidarıdır. İşte o e, e, kargolara imkanı veren yine bizim partimizdir. Elbette orada burada yakalamalar oldu. Ha işte o olunca bu sefer aslında bugün çok konuşanların da içinde olduğu, hep birlikte karar verdikleri, evet bu memlekete kooperatif lazım, tütünü kooperatifleştirelim ve kooperatif üzerinden götürelim diye Adıyaman'ın bütün aklı selimlerinin, bu işle ilgili olanlarının tamamen kararlaştırdığı bir meseleydi. Ahmet Başkanımız da bunu, Sayın Cumhurbaşkanımız aslında tütüne karşı, tütünü çok e, seven biri de değil ama tütüncüleri seviyor, ama emektarları seviyor. Ahmet Bey'in de iknasıyla kooperatifler kurulma imkanı oldu. Şu anda kooperatiflerimiz on iki tanedir. Bunun e, tamamen şu anda alım imkanını sağlayacak kooperatifimiz, kooperatiflerimiz de vardır. Ama altı ay daha verme imkanını biz kendilerine sağlıyoruz. İnşallah meclisimizin e, o imkanı vermesiyle e, inşallah biz öyle temenni ediyoruz. Sağlıyoruz ve bu altı aydan sonra da biz oturup oturup sürekli, sanki geçen gün Çelikhan Kooperatif Başkanımız bir şey söyledi.
Arkadaşlar dedi, ya üzerimizden uçak uçuyor, o anda da uçak uçuyordu. Yani bu uçağı yapan da bir insan. Şu kadar e, sistemleri oturtanlar da insan. Bizim önümüze bir kooperatif verilmiş. Kooperatifin de şartları belli. Biz bu kooperatifi kuracağız, yürürlüğe koyacağız. Türkiye'nin en iyi kooperatiflerden biri de yapacağız diye bir irade ortaya koydu. Ve ben e, başkanımı da kutluyorum. Bunun gibi gerçekten bütün e, süreçlerini tamamlamış kooperatiflerimiz vardır. Ve bu kooperatiflerimiz de inşallah çalışmalarını altı ay sonra da bütünüyle tamamlar. Ama benim özellikle üreticilerden ricam, altı ay bir sene diye diye erteliye erteliye biz sistemi oturtamıyoruz. Bilelim. Şimdi siz gerçekten dürüstsünüz, tütününüzü alıp veriyorsunuz ama diyelim ki götürdüler o makaronun içine farklı bir şeyler sardılar, ettiler, çocuklarımızı zehirlediler, farklı zehirlemeler oluştu. Şimdi artık bu marka olmalı. O tütün hangi e, kooperatifindir? Onun markası olmalı, gramı belli olmalı, ismi belli olmalı, muhatabı belli olmalı. Bu Türkiye'nin her tarafına yayılmış olan sistemi biz resmileştirmeliyiz. Bunda bir, kooperatif kazanacak. İki, bizim üreticimiz kendi malını kooperatif üyeleri çünkü kendileridir. O kendileri oturup sistem içerisinde mesela A kırat, B kırat, C diye sınıflandıracaklar. Tütünlerini belirleyecekler. Ee, Çelikhan'ın ki işte onun alt tarafındaki köylerin değeri, ondan sonraki ova tütünü, bunun hepsini kendileri belirleyecek. Zaten kendileridir. Böyle olunca da biz kesinlikle Sayın Valimiz de, bürokrasimiz de, milletvekillerimiz, teşkilat olarak bizler her zaman, her yerde ilk tütüncülerin yanına giden biziz. Çiğ köyünden çalışmayı başlatan biziz. Ahmet Aydın e, vekilimle biz birlikte gittik Çiğlilerin ayağına. Dedik ki tütün sorununuzu bundan bir ay bence olmadı. Hatırlarsınız biz gittik önce Koçali Barajı'na, hele baraj ne oluyor diye. Önce bu suyu tarımın üzerine bu bizim ovalara bir aktaralım diye orada e, Sayın Başkanımız sağ olsun patronla görüştü. O e, şirketle, şirket yetkilisiyle görüştü. Bunu hızlandırmamız lazım diye. Oradan da ilk e, siyasi çalışmayı, bu hızlı çalışmamızı biz e, bir tütün üretici köyümüzden başlatalım diye Çiğ'e, Sarıkaya'ya gittik. Merkez bir köyümüze gittik. Onun için Allah'a hamdolsun bizim kesinlikle halktan, milletten başka bir derdimiz olmadı, olmayacak da.
Biz halkımızın yanındayız. Hiçbir zaman uzak olmadık. Onlarla birlikteyiz. Tütünle ilgili sorunları bizim kendi sorunumuzdur. Bu sorunu çözmek de bizim boynumuzun borcudur. Ama çözme ile ilgili niyetimiz olduğu için zaten e, bu durum oluşuyor. Çözülmesin diye uğraşanlar, provoka edenler, bundan nemalananlar yanlış yapıyorlar, günah işliyorlar, yazık ediyorlar. Bu milletimiz aslında Adıyamanlımız böyle bir şey yapma e, meyillisi değildir. E, dışarıdan ben işte bir köyde e, vekilimizin biri gezdiğinde e, köylüler sonra bizi aradı. on kişi gidiyor orada e, dolanıyor ediyor. Sonra tespitini yaptık. E, Adıyamanlı bile değil. Adıyaman'dan değil. Başka yerlerden getirttirerek burada bu işi provoka etmek hiçbirimize bir fayda sağlamaz. Biz Adıyamanlıyız. Adıyaman tütünü bizimdir ve iktidar olarak da bu tütünün çözümüyle ilgili bütün planlarımız, programlarımız da net ortadadır. Kooperatifin yerinin verilmesinden tutun da onun makineleşme sürecindeki eski makineler de kullanılabilir kadar bütün planımız, programımız, her şeyimiz hazırdır diyor. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.